Yok.
Hadi.
Yok.
Hadi banyo.
Yok.
Hadi banyo hadi.
Yok.
Hadi oğlum ya. <clears throat> Tamam yapalım öyle gezelim.
Yok.
Ama ya, banyo yapalım ondan sonra. Hadi cip cip yaptım sana.
Yok.
Ha? Sen beni sevsen banyo yaparsın. Beni kırmazsın hadi.
Yok. Yok.
Geldikten sonra mı?
Dada.
Yemin et. Yemin et. Yemin et.
Dada.
Gerçekten mi? Gidip gezip geldikten sonra hemen banyo yapacağım mı?
Dada.
Beni yormayacaksın. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Bir daha. Söz mü?
Da da da.
Yap bakayım bir daha. Bir daha yap bakayım. Söz.
Hatta.
Gezip geleceğiz. Beni hiç üzmeden banyo yapacaksın.
Anne anne anne. Da.
Söz mü? Bak sözünü alıyorum. Beni kırmıyorsun, tamam mı?
Mm.
Şimdi gezmeye gidiyor seninle. Geldikten sonra banyo yapıyorsun. Cip cip yapıyorsun. Tamam mı? Şimdi köpeği göreceksin.
O o o o. Da da.
Köpeği gördükten sonra. E gidelim hadi köpeği görelim.
Da.
Ondan sonra gelelim cip cip yapalım. Ama ondan sonra yok, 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 yok demeyeceğiz.
Da.
Tamam mı? Bak söz verdin. Bir daha ver bakayım söz.
Ho ho ho.
Bir daha söz ver. Ağzını kapatacaksın.
Da.
Tamam. Tamam, bir öpücük gönder. Bir de üfle gönder. Üfle.